Evet arkadaşlar, bir Arif Gaming bölümünde de hoş geldiniz. Bu bölümde Five Nights at Freddy's 2 çekeceğiz. Evet, hikayesi şöyle. Şu 3 işte pizzacıda maskotlar, maskot robotlar. İşte geceleri deliriyorlar, bir yerlere gidiyorlar. Yes, polis alıyor, gece polisi. Biz de 12'den 6'ya kadar burada hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Hello? Hello, hello? Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Siz olun. Bir pizzacıda 3 tane maskot robotunuz varsa ve onlar geceleri deliriyorsa polis almayın.
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
İşe almayın lütfen. Her gün bir polis ölüyor.
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know.
Bunun yüzünden ölüyorlar.
Some people still have a somewhat negative impression of the company.
Yani yardım edin. Her bir abone 1 dolar.
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety.
Dolar yine fakir. Fakiriz. Evet. Buranın sahibi de fakir zaten. Tamire parası yok o kadar.
They've spent a small fortune on these new animatronics.
Zaten polisler de 100 lira alıyor.
Facial recognition, advanced mobility.
5 günde 100 lira.
They even let them walk around during the day.
Fakirler. 8 gece kalıyor zaten.
<laughs> Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
8 gece iş mi olur? Tövbe yarabbim.
Heck, we should be paying them to guard you.
Evet, Freddy'nin burnuna basılıyor sadece bilgisayar versiyonunda.
Now, that being said, no new system is without its kinks.
Ve saat 1 oldu. Ve bunlar daha canlanmadı.
You're only the second guard to work at that location.
Saat 2'de canlanıyorlar.
The first guy finished his week but complained about conditions.
Burada 3. Burada 3. Burada 1.
We switched him over to the day shift.
Burada 1 ve 2 tane de gizli saklı yok.
So, hey, lucky you, right?
Burada da bir tane var.
Mainly, he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
İşte gizli saklı. Gidiyorlar, koparıyorlar var ya. Ben buranın sahibi olsam gelirim süpürgeyle döverim insanları.
Now, from what we know, that should be impossible. That restaurant should be the safest place on earth.
Baksanıza resimlere ya.
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Gidiyorlar, koparıyorlar. Vay be. Neden kovalam yok yani.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Ben olsam giderim. Alırım süpürgeyi elime.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Karate Kid gibi sokarım.
So our temporary solution is this.
Gözlerine filan.
There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
Gözler ne alaka ya? Geç işte.
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
Evet. Bekliyoruz. Adam konuşuyor. Bütün gece konuşacak mı?
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
Hiç bilinemiyor. Ve bilinemeyen bir şey. Hiç bilinemeyecek bir şey.
And as for the rest of them, we have an even easier solution. You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into a suit.
Evet, saat 2. Saat 2. Müzik kutusunu çal. Yeni görev. Evet.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Ne haber oyuncaklar? Oyuncaklarla konuşuyorum artık.
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
Vay be. Adam konuşsun dursun, hiç dinlemiyorum şu an.
Eventually, anything that wandered in will wander back out. Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Türkçe'ye de çevirmeye çalışmıyorum. Bismillah. Ses neydi?
You may have noticed there are no doors for you to close. <laughs> But hey, you have a life, and even though Your flashlight can run out of power, the building cannot.
Ne haber oyuncak Freddy? Burada hepsi var. Bol.
So don't worry about the place going dark.
Biz fakiriz, alamıyoruz.
Well, I think that's it. You should be golden.
Çocuklar da fakir, alamıyor.
Check the lights, put on the Freddy head if you need to.
Her gün orada kalıyor.
Keep the music box wound up.
Artık oyuncaklara da yardım edeceğiz.
Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Bir abone daha, bir oyuncak. Lütfen ya oyuncaklara ya polislere yardım edin. Ölmesinler polisler de. Baksanıza yani, acıyorum, korkmuyorlar. Aha saat 3. Yes. Evet. 3 saat kaldı ve flashlight'ım bir seviyeye indi sadece. Evet. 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 Tut, tut, tut. Bekliyoruz. Bekle, bekle ve bekle. Evet, umarım jump scare olmaz. Hiç sevmem. Gıcık olurum hatta. Şu müzik kutusunu neden yapıyorlar bunlar ya? Gıcık oldum. Vallahi sinirimi bozdular. İlla yapacaklardı müzik kutusunu yani. Çok ihtiyaçları var. Evet, hala korkunç müzik gelmedi. Ve saat 4. Oley, yes. Hadi 2 saat. 2 saat daha gelmeyin abi. Lütfen gelmeyin. Ne olursanız olun gelmeyin. Hangi robot olursanız olun gelmeyin. Bu da Mevlana'nın yeni sürümü. Ya öf. Gıcık kaptım var ya. Bu müzik güzel gelmedi bana. Kulağıma güzel gelmedi. Hop. Ne haber Chica? Daha arkadaşını getirmedin değil mi? Birlikte yalnız konuşacağız. Çıkışa çağırıyorum seni çıkışa. Geleceksin çıkışa sen. Çıkışa döveceğim seni. Kızsın diye bakmayacağım. Bildiğin dalacağım. Göreceksin sen.
Ya illa bir gelecektiniz değil mi ya? Chica sen hep senin suçun Chica. Arkadaşlarına geldin aha bismillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Fatiha'ya geçtik. Fatihacıyız. Chica sakın. Tamam mı Chica? O cupcake'ini istemiyorum. Tamam mı? Cupcake'i bana uzatma. Uzatmayacaksın. Komaya sokacak beni ya pislik. Güzel. Ve saat 5. Ya Chica git yeter artık. Chica ya. Net girsin. Yes. Saat 6. Evet. Evet, Chica'yla ayrıldık. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümde.